Evet bayanlar ve baylar, Bahis'in Lionel Messi'si ile 11 Mart Cumartesi bülteni ile yeniden birliktesiniz. Harika, muhteşem, fevkalade maçlarım var kardeşlerim. Cumartesi bülteni için sizlere iki kupon çıkardım ikili bir şekilde. Biri gelmezse öbürü banko gelir kardeşlerim. Biz her türlü kazanırız. Bu bizim Instagram hesabımızdır. Lütfen bizi buradan takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımızdan vereceğimiz kale maçlarını kaçırmamak için lütfen Instagram hesabımızı takibe alınız kardeşlerim. Bu da katıl butonu için gereken bilgilendirmelerdir. Gelip buradan okuyup gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Buradan tam üyelik kısmından katıl butonumuza dahil olabilirsiniz. iPhone kullanan kardeşlerim bana Instagram'dan mesaj atsın. Onlar için ayrı bir link göndereyim. O link üzerinden dahil olsunlar katıl butonumuza. Bu kısa bir video olacak kardeşlerim. Hemen maçlarımızı anlatıp geçeceğim. Lütfen bir adet parmak atmayı unutmayın bu kardeşinize. Bakın bu başka kanalları, oraları, buraları takip ediyorsanız like için, parmak için, beğeni için kavga, gürültü, kıyamet kopuyor. Ben sizden hiçbir zaman için beğeni talep etmiyorum ama bugün talep edeyim. Bir beğeni atarsanız kıymetli parmaklarınızla bana bir parmak atarsanız başka bir... Ya bir insan kendi kendine parmak attırmak ister mi? İstiyoruz kardeşim. YouTube mecbur bırakıyor. Yoksa ben de istemem yani kimse bana parmak atsın. Yarın ilk kuponumuz kardeşlerim Bournemouth Liverpool maçı. Burada arkadaşlar Bournemouth geçen hafta beni kötü yatırdı. Arsenal'in ilk yarı bir golünü almıştım. Arsenal ilk yarı gol atamadı. İkinci yarı 3 tane attı. Beni çok kötü yatırdı. O yüzden bugün burada bu Bournemouth'un ikinci kez üst üste ilk yarıyı yemeden kaçabileceğini sanmıyorum. Liverpool'un Bournemouth'a ilk yarıdan bir gol atabileceğini düşünüyorum kardeşlerim. İddaa.com'da 1.45 oranı var. Oldukça güzeldir. Liverpool'un ilk yarıda bulabileceği bir gol 1.45 orandan değerlendirilir. Hani ilk yarı galibiyetindense Liverpool'un ilk yarıda bulabileceği bir golün oranını da makul gördüğüm için sizlere ilk kuponumuzun ilk maç olarak takdim ediyorum kardeşlerim. İlk kuponumuzun ikinci maçı Manchester City Crystal Palace maçıdır. Manchester City'nin de Crystal Palace'a ilk yarıdan bir tane gol atmasını bekliyorum. İlk kuponumuz budur arkadaşlar. Manchester City ve Liverpool ilk yarıdan rakiplerine birer gol atacaktır kardeşlerim. İki maçımızın toplamı 2.18 oran. Oldukça güzel bir oran kardeşlerim.
Hatta en bankosunu sorarsanız size bu kuponun en bankosu Liverpool ve City kazanır. Bunun da 1.70 oranı var. İki takımın da bırakmayacağı maçlardır. City kazanmak zorunda zaten Arsenal'den geriye kalmamak için. Liverpool her türlü kazanır. Geçen hafta zaten Manchester United'ı 7-0 yendiler. O gazla Bournemouth gibi zayıf bir rakibe karşı da bir galibiyet elde ederler diye düşünüyorum. İki takımın düz kazanırı bankodur. Güzel oran almak isteyenler de ilk yarıdan bulabilecekleri birer golü alsınlar kardeşlerim. Hatta bir yüksek oranda iki takımın da ilk yarıdan galibiyetidir kardeşlerim. Ona çok fazla girmenizi istemiyorum. En güzeli ilk yarıdan iki takımın da bulabileceği bir goldür. İkinci kuponumda benim kendi özel bir bahsim var biliyorsunuz. Deplasman yarı kazanır. Yani deplasman iki yarıdan birisini herhangi bir devreyi kazanır bahsi kardeşlerim. Nasıl oluyor bu? Takımlar herhangi bir yarıyı kazandıkları takdirde, mesela ilk yarı berabere bitti, ikinci yarıyı Brighton kazandı. Bahisimiz gelir. İlk yarıyı Brighton kazandı. İkinci yarı Brighton maçı verdi. Bizim bahsimiz yine gelir. İlk yarı 1-0 Brighton bitirdi. İkinci yarı 1-1 kaldı. Bizim bahisimiz yine gelir. İlk yarı Brighton 5 tane yedi. İkinci yarı bir tane attı. İkinci yarıyı kazandı neticede. Bahisimiz yine gelir. O yüzden Brighton yarı kazanır. İkinci kuponumuzun ilk maçı kardeşlerim. Nesine de böyle geçiyor. Deplasman yarı kazanır diye geçiyor. Diğer bahisler seçeneğinde bulacaksınız bu bahisi. Bahis seçeneklerine gittiğiniz zaman bu bahisin diğer bahis seçeneklerinde yer alıyor kardeşlerim. İddaa.com'da da tümüne gireceksiniz. Hemen orada deplasman yarı kazanır şeklinde görünüyor o bahis. Yine Dortmund'un da burada yarı kazanacağını düşünüyorum. Bu iki maçımızın da 1.83 oranı var. Bu iki maçımızı da bir kupon yaptım kardeşlerim. Kuponlarım bunlardır. Yani ne dedik? Liverpool'la City'nin ilk yarıdan bulabilecekleri bir golden bir kupon. Brighton ve Dortmund'un da yarı kazanırından bir kupon. Ha risklisi nedir? Düz kazanırıdır. Yani Brighton da kazanır, Dortmund da kazanır. O şekilde de alabilirsiniz. Onun da oranı çok güzeldir. İsteyen o şekilde de alabilir. Ben iki takımın da herhangi bir yarıyı kazanmasını beklediğim için biz burada en banko şekliyle maçlarımızı vermeye çalışıyoruz kardeşlerim. Geçen hafta başarısız sonuçlar elde ettik videomuzda. Hani bu hafta genel olarak üzerimizde bir talihsizlik oluştu ama bugünden itibaren düzeltmeye başlayacağız kardeşler. Yarınki maçlarıma oldukça güveniyorum. Siz değerli kardeşlerimle de paylaştım. En banko şekliyle kasa ve kale maçlarımızı da YouTube katıl butonundan paylaşacağım. Dediğim gibi YouTube katıl butonunu bulamayanlar bana Instagram'dan yazsın. Onlara özel link göndereyim, oradan dahil olsunlar kardeşlerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.